بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Bismillahirrahmanirrahim. Amiletun nasibe ila ahiril ayat. Sadakallahul azim. Muhterem Müslümanlar, 1400 sene önce İslam orduları Şam topraklarını fethedince muzaffer bir ordu komutanı olarak Hazreti Ömer ordunun başında Şam topraklarına giriş yapar. Hristiyan halk eman dilemek ve bizzat halifenin ağzından güvence alabilmek için Hazreti Ömer'in geçeceği yola toplanmışlardır. En önde de papazlardan ve rahiplerden oluşan ihtiyar din adamlarını koyarlar. Hazreti Ömer Efendimiz heybetiyle Şam topraklarına girerken toplanmış kalabalık Hazreti Ömer'in dikkatini çeker. Dikkatle dönüp bakmaya başlar. Sonra onların yanına yaklaşır. Bir de bakar ki ön tarafta belleri bükülmüş, yüzleri kırışmış, saçları sakalları bembeyaz olmuş din adamları var. Atından iner, dikkatle bakar. İnsanlar şaşırırlar. Koca halife bu adamlara niçin bakıyordur? Sonra Hazreti Ömer ağlamaya başlar. İnsanların şaşkınlığı daha da artar. Dayanamaz ve sorarlar. Ey müminlerin emiri, ey Resulullah'ın arkadaşı, ne oldu? Niçin bakıp da ağlıyorsunuz? Hazreti Ömer Efendimiz şu cevabı verir. Şu adamları görüyor musunuz? Belleri bükülmüş, saçları sakalları bembeyaz olmuş. Bunları gördüğüm zaman Gaşiye suresinin şu ayetleri hatırıma geldi. Amiletun nasibe. Çalıştılar, çalıştılar doğru ama boşa yoruldular. Bütün çalışmaları boşa gitti. Tesla naran hamiye. Onlar kızgın cehennem ateşine girecekler. Tusqa min aynin aniye. O cehennem ateşinde harareti son haddine gelmiş kaynar sudan içirilecekler. Leyse lehum ta'amun illa min dari'. Cehennemin içinde ateşten dikenlerin olduğu bir yemek yiyecek onlar. La yusminu ve la yughni min cu'.
O dikenli ateşli yemek ne açlığı giderir ne de insanı rahatlatır. Bu gördüğünüz adamlar var ya, bunları Allah'ın dinine çağırdık. Gelin Müslüman olun dedik. Gelin İslam'a teslim olun dedik. Ama bunlar inat ettiler. Kur'an'ı ellerinin tersiyle itiverdiler. Hz. Muhammed Aleyhisselam'ı tanımadılar. Saçları sakalları bembeyaz olmuş, belleri bükülmüş, yakın zamanda ölüp gidecekler. Ama hidayeti ellerinin tersiyle itiverdiler. Bunlar bu halleriyle cehennemi hak ettiler. Yıllar yılı çalıştılar, kazandılar. Yıllar yılı mücadele ettiler. Ama son geldikleri noktada cehennemden başka ellerine bir şey geçmedi. İşte onların bu haline üzülüyorum, bu haline ağlıyorum diyordu. Değerli kardeşlerim, bugün 1400 sene sonra biz kendi hayatlarımıza baktığımız zaman saçı sakalı bembeyaz olmuş, alnı kırışmış, beli bükülmüş, ömrünün son demine gelmiş, yaşı 70 olmuş, 80 olmuş ama hala namazla tanışamamış, hala eli Kur'an'a varmayan milyonlarca bu tarife uyan insanlarla bir hayat yaşıyoruz. Allah'ın telafisi asla mümkün olmayacak verdiği bu hayatı parti pırtı işleriyle, çek senet işleriyle daha çok kazanmam lazım, daha çok harcamam lazım, daha çok dünya işleri dercesine, dünyanın kulu kölesi olan ama Allah'ı unutan, beli bükülmüş yığınlarca cehennemi hak edecek insanlarla bir hayat yaşıyoruz. Şunu asla unutmayalım. Eğer sizin hayatınızda 5 vakit namaz yoksa, sizin hayatınızda Kur'an'ı öğrenme ve anlama gibi bir dert yoksa, eğer siz de dünyanın kölesi olduysanız, eğer saçınızı ve sakalınızı şu geçici dünya hayatı uğrunda bembeyaz ettiyseniz, korkun kendi akıbetinizden, Allah size anlatıyor. Bu ayetin tarifine uyanlar belki bizim babamızdır, belki anamızdır, belki sevdiklerimizdir. Yaşlanmış doğru, çabalamış doğru ama bomboş bir batıl dava uğruna telafisi mümkün olmayan bu hayatı çöpe atmış. Milyarlarca insanla bu şekilde yaşıyoruz. Gaşiye suresi bize sesleniyor. Ey insanlar, ağlanacak halde olmayın. Ömer'in ağladığı insanların tarifine uymayın.
Etrafınızdaki insanlara bu ayetleri duyurun ve ulaştırın. İnsanlar ağlanacak hallerine bugün gülüyorlar. Gece gündüz Allah'ın sistemine, düzenine, dinine zıt bir hayat yaşayarak Allah'a savaş açıyorlar. Ama kazandıkları 3 kuruş menfaatle de sevinmeyi biliyorlar. Amiletun nasibe. Bunlar çalıştılar ama boşa yoruldular. Bütün emekleri boşa gitti. Öyleyse sadece dünya için çalışan, dünyanın çürüttüğü ve yıprattığı insanlardan olmamak zorundayız. Bizim saçımızı ve sakalımızı dünya hırsı değil, okumak, düşünmek, ahiret endişesi beyazlatmalı. Bizim belimizi gece gündüz kölesi olduğumuz dünya değil, namaz bükmeli. Şunu asla unutmayalım ki telafisi olmayan bir hayatı yaşıyoruz. Bu sözü kendimize defalarca söyleyelim. Şu anımı geri getiremeyeceğim. Bu ömrün telafisi yok. Yatırım yapmalıyım. Yıllarca dünyaya yaptık. Bundan sonra ahirete yapmalıyım. Yeter artık 50 sene dünyanın kölesi oldum. En azından şu saatten sonra Allah'ın ve dininin kölesi olayım. Bu anlayışla bir hayat yaşamak zorundayız. Değilse halimiz ağlanacak bir haldir. Bunu da unutmayalım.
بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟